Golden Claws dedektörümüzle masaüstü hava testi yapacağız. Şöyle test edeceğimiz metalleri gösterelim. Bir tane altın bilezik. Şöyle bir kuruş. bir T L. Demir. Şöyle on santim çapında bir tabak. Ve değersiz bir teneke. On off tuşunu açıyorum. Bütün metaller konumunda. Toprak ayarımız otomatik. Otomatik konumda herhangi bir toprağı dedektörümüz görmez. Şöyle hatta iki toprak test edelim. Şimdi metallerimizi teker teker deniyorum. Şöyle bir kuruş. Ortalama otuz beş santimden. Şöyle bir T L. Ortalama kırk beş elli santim arası. Altın bilezik. Ortalama yetmiş beş ile seksen santim arasında. Şöyle bir on santim çapında tabak. doksan beş ve yüz santim aralığı, yani bir metreye yakın. Şöyle bir teneke. Yine ortalama seksen seksen beş aralığında algılamaktadır. Şöyle on kuruşu şöyle kiremit üzerinden test ediyorum. Rahat bir şekilde görmektedir. Şimdi cihazı ayrım moduna alıyorum. Ayrım modunda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. yedinci konumda küçük objeleri yine net bir şekilde görebilirsiniz. Yani bu çeyrek altın olur, yüzük olur. Bunları yine derinlik kaybı olmadan rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle bir kuruş büyüklüğündeki metalleri.
Burada demiri yok eder. Yine teneke gibi objeleri görür. Bunları da görmesini istemiyorsanız eğer ayrım konumunu onuncu konuma getirin. onuncu konuma getirdiğiniz zaman artık bu tenekeyi de görmeyecektir. Şöyle. Bu büyüklükteki metali de yok ediyoruz. Burada yine altın bileziğimizi net bir şekilde görecektir. Tek para, demir. Cihazımızın kısaca çalışması ve derinlikleri e, bu şekildedir. Arazide kullanırken de dikkat etmeniz gereken en önemli husus arama başlığından gelen kabloyu tutma koluna sıkı bir şekilde dolamanız ve arama başlığıyla toprak arasında en az on santim mesafe bırakarak sağa sola e, sallayaraktan ilerlemeniz. Cihazımızda e, otomatik toprak ayarı olduğu için arazide hiçbir şekilde toprak ayarıyla uğraşmak zorunda değilsiniz. Direkt e, on off tuşundan açıp arama işlemine başlayabilirsiniz. Birinci konum bütün metaller ve kademe kademe arttıkça ayrımda o şekilde artacaktır. Eğer hassasiyet konumu bulunduğunuz bölgede çok parazit yapıyorsa onuncu konumda değil de yedi, sekiz, dokuz bu konumlarda da kullanabilirsiniz. Cihazımız şarjlıdır. Defalarca şarj edip kullanabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken içerideki aküyü e, bitmeden şarja takmanız. Yani bu da ne demek oluyor? Cihazınızı bir ay geçmeyecek şekilde en az iki saat şarj edip kullansanız da kullanmasanız da bu şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde uzun süre şarj edilmeyen aküler e, kendiliğinden bitiyor. Bittiği zaman da maalesef aküyü değişmek zorunda kalıyoruz. E, buna dikkat edin. E, zaten aküyü düzenli şarj etmeniz cihazınızın performansı açısından da çok önemlidir. E, arazide şöyle kiremitlere de kesinlikle e, ses vermez. En yoğun mineralli topraklarda dahi rahat bir şekilde arama yapabilirsiniz. Cihazımızın e, üzerinde iki tane led var. Bu ledlerin bir tanesi batarya bittiği zaman yanacaktır. Diğeri ise metali algıladığı an e, yanacaktır. Dediğimiz gibi kullanımı oldukça basit, arazide sizi yormayacak e, güzel bir modelimizdir.
Siparişleri de altınay dedektör nokta com üzerinden e-ticaret yöntemiyle kredi kartlarına, peşin fiyatına taksitle satın alabilirsiniz. E, dilerseniz kapıda ödemeli, adresinize kadar da göndeririz. E, kargo ücreti firmamız karşılıyor. E, çantası, e, kullanma kılavuzu, faturası. Faturasız kesinlikle ürün çıkışı olmuyor. E, bunu da bilin. Cihazımız iki yıl e, garantilidir. Burada garantiye girmeyen tek kısım bataryadır. Bataryada müşteri kullanıcısında e, sorun olmadığı müddetçe yine garanti kapsamına sokuyoruz. Fakat eğer müşteri dediğimiz gibi bir ay geçkin bir süre zarfında şarj etmemişse bu maalesef garantiye girmiyor. Yani e, aldığımız firma bunu garantiye sokmuyor.